Panteizm diye bir inanç var. Nedir bu panteizm? Panteistler neye inanır? Bunu açıklayabilir misin? Peki panteizmin dediği gibi yaratıcı bizzat evrenin ta kendisi neden olmasın?
Şimdi bir panteistle Müslümanın en temel farkını bize somut bir örnekle açıklayabilir misin? Daha açık ve öz konuş. Uzatma.
Evreni evrenin dışında olan bir yaratıcıyla açıklamaya neden ihtiyaç duyuyorsun?
Yaratıcıya insan gibi özellikler vermek mantıklı mı?
Panteizm diye bir inanç var. Nedir bu panteizm? Panteistler neye inanır? Bunu açıklayabilir misin?
Panteizm evrenin bütününü yaratıcı olarak kabul eden bir görüş. Yani maddenin bizzat kendisinin, evrenin bizzat kendisinin yaratıcı olduğunu söylüyorlar. Bunun tabiri de yaratıcı evrende içkindir diye yapılıyor. Yani nasıl ki biz diyoruz ya, yaratıcı Allah maddeden münezzehtir diyoruz. Maddeye benzemez diyoruz. Ama onlar bunu söylemiyor. Yani maddenin dışında bir yaratıcı aramaya gerek yok diyorlar. Aranmaz diyorlar. Maddenin bizzat kendisidir. Yani madde yaratıcının bir parçasıdır. Evrenin kendisi bizzat yaratıcıdır. Yaratıcının bir parçasıdır diyorlar. Yani temel olarak maddeyi ilah kabul eden ateizm gibi bir inanç. Yani panteizm bir yaratıcı kabul ediyoruz diye bir iddiada bulunsa da ateizme çok yakın. Yani ateizmin hatta birebir benzeri bir görüş diyebiliriz. Niye? Ateistler de maddenin fail olduğunu kabul ediyor. Maddenin güç sahibi olduğunu kabul ediyor. Panteistler de maddenin bizzat ilah olduğunu kabul ediyor.
Panteizmle alakalı değil de şahsi bir soru sormak istiyorum. Videolarımızı izleyenlerin neredeyse %80'i kanalımıza abone değil. YouTube istatistiklerden bunu görebiliyoruz. Bunun sebebi nedir?
Yani bunun sebebi aslında basit. İzleyen kardeşlerimiz izleyip geçiyorlar. Oradaki abone ol tuşuna bir türlü basmadıkları için birçok kardeşimiz abone olmadan izlemiş oluyor. Yani temel sebebi bu diyebiliriz.
Peki buna bir çözümün var mı?
Evet, abone olmak.
Peki panteizmin dediği gibi yaratıcı bizzat evrenin ta kendisi neden olmasın?
Çünkü bu büyük bir çelişki doğurur. Yani bu imkansızdır. Çünkü biz maddeye baktığımızda hangi maddeye baksan bir çaresizlik görüyorsun. Maddenin kendisinde çaresizlik, acizlik var. Doğal olarak yaratıcıyı da aciz kabul etmek zorunda kalıyorsun bu görüşte. Şimdi biz maddeye bakıyoruz. Madde nedir? Değişir, yıpranır değil mi? Madde sürekli yıpranıyor, değişiyor. Entropi kanununa baktığımızda nedir? Madde gitgide düzensizliğe doğru gider ve yıpranır. Doğal olarak o zaman yaratıcı da mı haşa yıpranır diyeceğiz. Bak çelişki olmaya başladı. Mesela canlılar ne oluyor? Doğuyorlar ve ölüyorlar. O zaman haşa yaratıcı da mı ölüyor diyeceğiz. Yani burada bir sürü çelişki ortaya çıkmış oluyor. Ve biz biliyoruz ki madde sonradan yaratıldı. Evren sonradan ortaya çıktı. Doğal olarak ortaya çıkmaya, yaratılmaya muhtaç bir varlık. Yani evren sonradan yaratıldığına göre doğal olarak yaratıcı evrendir demek yine bir çelişki doğurmuş olur. Yani panteizmin birçok çelişkisinin olduğunu görüyoruz.
Tamam, panteizm düşüncesi mantıksız. Peki İslam'ın söylediği gibi bir yaratıcı düşüncesi neden mantıklı olsun?
Çünkü İslam'ın anlattığı yaratıcı kavramına baktığımızda hiçbir çelişkinin olmadığını görebiliyoruz. Neden? Çünkü madde madem ki çaresiz, madem ki sürekli değişiyor ve yıpranıyor, biz diyoruz ki yaratıcı inancında bir ezeliyet olması lazım. Yani değişmemesi lazım, daima var olması lazım. Zaten İslam da bunu anlatıyor. Allah daima vardır, ezelidir diyor. Doğmamıştır, doğurmamıştır ve doğurulmamıştır diyor. Yani daima vardır. İkinci olarak ne dedik? Eğer yaratıcıdan bahsediyorsak yaratıcının hiçbir şeye muhtaç olmaması lazım. Ama maddeye baktığımızda maddede sürekli bir acizlik olduğunu görüyorduk. Ama İslam'ın anlattığı yaratıcı kavramda, yani Allah'a baktığımızda hiçbir şeye muhtaç olmadığını görüyoruz. Bütün her şeyi yokluktan varlığa çıkaran, varlığa çıkardığı gibi sürekli yöneten bir zattan bahsediyoruz. Hiçbir şeye muhtaç değil. Ama maddede ne vardı? Sürekli bir muhtaçlık, sürekli bir acizlik vardı. O zaman diyoruz ki İslam'ın söylediği akıl ve mantıkla birebir örtüşüyor. Aslında şöyle bir örnekle biz mantığını kavrayabiliriz. Nasıl ki bir güneş vardır, bir de güneşin suda yansımaları vardır, camda yansımaları vardır. Yani yeryüzünde bir yansıması vardır. Ama o su üzerinde olan güneşin ışıltıları, yansımaları sadece güneşten gelen bir yansımadır. Onun tecellisidir deriz. Ama bizzat güneşi o suyun içerisindedir demeyiz. Yani kimse çıkıp şunu demez. Evet, suyun içerisinde bizzat güneş vardır demez. İşte İslam inancında da bu vardır. Yani evrende gördüğümüz özellikler ve işleyişler Allah'ın isimlerinin birer yansımalarıdır. Sıfatlarının birer yansımasıdır deriz. Ama panteizm ne der? Bizzat o yansımalardan ziyade maddenin içerisinde bizzat Allah'ın, yani yaratıcının varlığını kabul eder haşa. Yani güneş ve yansıma örneğindeki gibi İslamiyet ne diyor? Güneş suda yansıdığı gibi Allah'ın isim ve sıfatları da evrende yansır diyor. Ama panteizm ne diyor? Bizzat suyun içerisinde güneşi kabul eden o kişi gibi bizzat yaratıcının varlığı da maddenin içerisinde bulunur. Maddenin bizzat kendisi de yaratıcıdır diyor. Yani temel ayrımı böyle düşünebiliriz.
Tam olarak kafamda oturmadı. Biraz daha açıklayabilir misin?
Tamam, şöyle düşünelim. Hatta bunu çok güzel özetleyen bir cümle var. O da şöyle: her şey o değil, her şey ondandır deniliyor. Yani aslında her şeyi özetleyen bir cümle. Hatta Bediüzzaman Hazretleri de bu konuyu, yani evrenin aslında fail olmadığını söyleyen çok güzel bir ifadesi var. Onu okuyalım beraber, hem de anlamış oluruz. Tabiat bir sanat-ı ilahiyedir, sani olmaz. Bir kitabet-i Rabbaniyedir, katip olmaz. Bir nakıştır, nakkaş olamaz. Bir defterdir, defterdar olmaz. Bir kanundur, kudret olmaz. Bir mistardır, mastar olmaz. Bir kabildir, münfail olur, fail olmaz. Bir nizamdır, nazım olamaz. Bir şeriat-ı fıtriyedir, şari olamaz. Yani evren edilgen yapıdadır, etken değil. Yani bir kitaptır ama kitabı yazan değil. Veya bir sanattır ama sanatkar değil. Yani evrenin üzerinde müdahale eden, evreni yöneten bir zat vardır, maddeden münezzeh. Yoksa evrenin bizzat kendisi işlemleri yapıyor değildir.
Şimdi bir panteistle Müslümanın en temel farkını bize somut bir örnekle açıklayabilir misin? Daha açık ve öz konuş. Uzatma.
Uzatma derken yalnız biraz kalp kırıyor olabilirsin. Bunu başta söyleyeyim, cevap vereceğim ona. Şimdi iki tane kişi düşünelim. Bunlar bir kitap buluyorsun, tamam mı? Buldukları kitap da ama inanılmaz böyle içerisinde uyumlar olan bir kitap olsun. Paragraflar arasında bir uyum, cümleler arasında bir bağlantı, bir uyum. Hatta kelimeler arasında bile bir bağlantı, bir uyum olsun. Şimdi bu kitabı görüyorlar ve ikisi de farklı bir çıkarım yapıyor. Biri diyor ki madem kitap içerisinde bu kadar uyum, bu kadar mana ve bize işaretler var, elbette bu kitabın bir yazarı vardır diyor. Ama aradığım yazar kitabın içerisinde olmaz. Doğal olarak kitabın dışındadır. Görmesem bile onun varlığını kabul ederim diyor. Kitabın içerisindeki manalarla onun nasıl işte özellikleri olduğunu, nasıl maharetleri olduğunu bulabilirim diyor. Diğer arkadaş da şöyle bir iddiada bulunuyor. Diyor ki evet elbette bu kitabın bir yazarı vardır. Madem bu kadar mana var elbette bir yazarı vardır. Ama yazar bizzat kitabın içindedir veya yazarı bizzat kitabın kendisidir diyor. Birisi kitabın bir yazarı vardır derken gayet mantıklı bir çıkarım yaparken diğeri de yazarın bizzat kitabın kendisi olduğunu, kitabın kendi kendini yazdığını ve yazarın bizzat içinde olduğunu söylüyor. İşte aynı bu örnek gibi de bir Müslüman evrene baktığında, evren içerisindeki uyuma baktığında, düzene baktığında, bir mana olduğunu gördüğünde der ki evet bu evrenin bir yazarı vardır, bu evrenin bir yaratan vardır ama yaratıcı bu evrenin içerisinde değildir der ve onu kabul eder. Ama bir panteist ne yapar? Evet evrende bir düzen var, bir mana var ama yaratıcı bizzat evrenin içerisindedir der. Bizzat evrenin kendisi yaratıcıdır der. Yani aynı o kitaba yazar demek gibi. İşte bu şekilde de temel farkı görüp panteizmin ne kadar akıldan uzak olduğunu görebiliriz.
Evrenin hiçbir kabiliyeti olmadığını söyledin. Yani etken olmadığını söyledin. Yalnız ben şunu görüyorum. Tohumlarda bir ağacın A'dan Z'ye nasıl bir ağaç olacağına dair bütün bilgi bulunmakta. Yani bir tohumun DNA'sı o ağacı yapabilecek kabiliyete sahiptir. Nasıl oluyor da etken olmuyor?
Şimdi DNA'nın içerisinde bir düzenin olduğunu görmek ayrı, o DNA'nın o ağacı veya o insanı yapabilecek etkendir, o kabiliyetlidir demek apayrı. Biz evet DNA'ya baktığımızda bir düzen olduğunu görebiliyoruz. Elementlerin düzenli dizilimini görebiliyoruz. Adeta bir proje gibi. Ama o DNA'nın o insanı oluşturacak gücü vardır demek apayrı bir inanç oluyor. Düzeni görmek yaptığı anlamına gelmiyor. Ne diyoruz? Kanun ayrıdır. Kanun iş yapmaz. Kanunu koyan ve yöneten kişi iş yapar diyoruz. Kanun iş yapmaz. Aslında o DNA'daki düzen de orada bir kanunun, yani bir kuralın döndüğünü gösteriyor. Ama o kuralı kim döndürüyor, kim evirip çeviriyor dediğimizde Allah'ın varlığını görüyoruz. Yoksa DNA'nın onu yaptığı anlamına gelmiyor. Hayatında hiçbir saray, hiçbir bina görmemiş bir insan düşünelim. Ve bir anda bir binanın karşısına geliyor. İnanılmaz güzel bir saray olduğunu görüyor. Saraya giriyor ve içerisindeki o düzeni, o ihtişamı gördükten sonra her şeyin bir düzen, bir planlama ile yapıldığını görüyor. Ve ortada da bir tane kitap görüyor. O sarayın nasıl yapıldığını anlatan bir proje kitabını görüyor. Ve bakıyor gerçekten her şey o sarayın yapımı bu projeye göre yapılmış. Sonra şu sonucu çıkarıyor. Evet diyor, madem buradaki plana göre bu saray yapılmıştır, doğal olarak bu proje bu sarayı yapandır diyor. Bu ne kadar mantıksız bir çıkarım olur değil mi? Yani ne alaka deriz?
Proje kitabı nasıl sarayı yapabilsin deriz, doğru mu? Aslında aynı bu proje kitabı örneği de DNA ile birebir diyebiliriz. DNA da insanın veya canlıların proje kitabıdır. Mesela bir insan gördük veya bir ağaç gördük veya bir canlı gördük. Onun nasıl yapıldığıyla alakalı düzenin DNA'sında olduğunu görüyoruz. Ama DNA bir proje kitabı gibidir. O insanı, o canlıları inşa eden mimar değildir. Doğal olarak deriz ki DNA bir kitaptır, yazar değil veya bir sanattır, sanatkar değil. Aynı o az önceki verdiğimiz örnek gibi DNA da bir edilgen yapıdadır, etken değildir. Aslında bu tip aklımıza gelen yeni sorularda şöyle bir formül uygulayabiliriz. Yani DNA denir veya başka bir başka bir şey denir. Burada şunu sormak lazım. Bu bulduğumuz, isim verdiğimiz olay, bu işlemi yapabilecek gücü ve yeteneği var mı? Bu bulduğumuz isim veya olayda bu işlemi yapabilecek, bu inşaları yapabilecek ilim, kudret, irade, hayat, bu kabiliyetler var mı diye sormak lazım. Eğer onu yapabilecek kabiliyet onda yoksa zaten onun etken olmadığını da görmüş oluruz. Biz evrene baktığımızda, maddenin özüne baktığımızda ne bir ilim, ne bir irade, ne bir kudret, ne de bir hayat görüyoruz. Doğal olarak deriz ki evrenin tamamında hüküm süren, evrenin tamamını yöneten başka bir zat vardır, Allah vardır. Yoksa evren, madde kendi kendine bu işlemleri, bu inşaları yapıyor değildir.
Evreni evrenin dışında olan bir yaratıcıyla açıklamaya neden ihtiyaç duyuyorsun?
Çünkü mantık bizi bunu gösteriyor. Yani biz evrende bir boyut içerisinde yaşıyoruz. Doğal olarak bu evrende gerçekleşen işlemler için bir üst boyutta sonucu bulmamız lazım. Yani nasıl? Bir yazar kitabın içerisinde bulunmaz. Veya bir sanatkar yaptığı sanatın içerisinde bulunmaz. Veya bir mimar yaptığı binanın içerisinde bulunmaz. Tuğla cinsinden aranmaz. Doğal olarak deriz ki yapılan üründen yaptığımız çıkarımla biz onun failini buluruz. Mesela bu önümüzdeki masaya bakalım. Biz masanın nasıl yapıldığını aradığımızda bizzat masanın içerisinde sonucu aramayız. Bir üst boyuta bakmamız lazım. Farklı bir bakış açısına sahip olmamız lazım. Ne deriz? Masa ayrıdır, marangoz ayrıdır. Bunu yapan yaptığı cinsten olmaz deriz. Yani masa gibi bir yapısı vardır, demirlerden oluşmuştur gibi bir çıkarım yapmayız. Bunu yapan yaptığı nesneye benzemez. Yani marangoz yaptığı masaya benzemez, masa cinsinden de değildir. Ve çıkarımlar yapmaya başlarız. Ne deriz mesela? İlmi olması lazım ki bunu yapsın. İradesi olması lazım ki bunu yapmayı yapmamaya tercih etsin. Hayatı olması lazım ki bir şeyi ortaya çıkarabilsin. Veya gücü, kuvveti, yeteneği olması lazım ki böyle bir ürün ortaya çıkarabilsin diyerek masanın dışında bir sonuç ararız. İşte aynı bunun gibi de biz de evrene baktığımızda, evrendeki işlemlere ve düzene baktığımızda deriz ki evrenin dışında evrene benzemeyen, yaptığı maddeye benzemeyen bir zat olması lazım. İlmi, iradesi, kudreti, hayatı olan bir zat vardır deriz. İşte bu bakış açısı İslam'ın bize verdiği bakış açısıdır. Eserden yola çıkarak müessiri buluruz. Evrenden yola çıkarak Rabbimiz yani Allah'ı buluruz.
Panteistlerin temel bir sorusu daha var. Yaratıcıya insan gibi özellikler vermek mantıklı mı?
Şimdi haşa biz yaratıcı insan gibidir demiyoruz. İslam'ın iddiası nedir? Allah tektir, eşi ve benzeri yoktur der. Yani ayette bile geçer. Leyse ki mislihi şey denir. Yani onun benzeri hiçbir şey yoktur. Yani biz ne diyoruz temelde? Sanatkar yaptığı sanata benzemez. Allah madde cinsinden değildir, maddeden münezzehtir diyoruz hatta. Ancak şöyle bir şey var. Şimdi sonsuz olan bir zatı tanıyabilmemiz için Allah bize belli kısıtlı özellikler vermiş. Nedir mesela? İradeden bahsedebiliriz. Biz kendimizdeki cüz'i iradeye bakıyoruz ve diyoruz ki bizde bu irade kavramı var. Doğal olarak Allah'ta da bir irade vardır diyoruz. Yani yaratmayı yaratmamaya tercih etmiştir diyoruz. Veya kısıtlı bir ilmimiz var. Bilmek gibi bir kavramı anlayabildik. Kısıtlı bir bilgi. Ondan sonra diyoruz ki evet demek ki sonsuz ilme sahip bir zat vardır diyoruz. Veya bizde hayat özelliği var. Demek ki hay olan bir zat vardır diyoruz. Bize bunu veren bir zat vardır diyoruz. Veya bizde kısıtlı bir güç var, kuvvet var. Sonra diyoruz ki evet bizde kuvvet varmış gibi hissediyoruz. Evet böyle bir kavrama şahit oluyoruz. Doğal olarak diyoruz ki bizdeki bu kısıtlı gibi görünen güç hakikatte Allah'ta vardır diyoruz. Sonsuz güç ve kudrete sahip bir zat vardır diyoruz. Yani Allah'ı anlamaya çalışmada bize ene tabir edilen bir yetenek veriliyor. Biz de kendimizdeki bu özelliklerle beraber Allah'ın varlığını daha iyi tanıyabiliyoruz. Allah bize ayetlerinde veya fıtratımıza verdiği özelliklerle beraber kendisini tanıtmış oluyor. Mesela ayetlerde söylüyor. Ben diyor işitip görenim. Biz de Allah'ın her şeyi işitip gördüğünü nasıl anlıyoruz? Biz de bizzat buna şahit olarak evrende işitme ve görme gibi özelliklere sahip olarak Allah'ın böyle bir özelliğe sahip olduğunu görebiliyoruz. Ama bu şu demek değil. Demek ki Allah da bizzat bizim gibi maddesel olarak görüyordur, maddesel olarak işitiyordur gibi insani bir özellik vardır değil. Allah'ın kendisine has olarak özellikleri vardır diyoruz. Ama bizdeki numuneler onu anlayabilmek için sadece birer dürbündür. Yoksa bizzat Allah da bizim gibi görüyor, bizim gibi maddesel olarak işitiyor gibi demek değildir. Allah maddeden münezzehtir.
Son olarak bir soru daha sormak istiyorum. Anlattığınız bilgilere daha detaylı, daha derin bir şekilde nasıl ulaşabiliriz? Yani önerebileceğiniz bir eğitim var mı?
Zaten benim burada anlattığım bilgilerin temel kaynağı Kur'an-ı Kerim. Ve bu dönemde de Kur'an-ı Kerim'i bize en iyi şekilde anlatan tefsirlerden, kuvvetli tefsirlerden birisi de Risale-i Nur eseri. Yani ben de bu ateizm, deizm, panteizm veya farklı bilgiler veya farklı düşünceler ne olursa olsun hep oradaki düşüncelere cevabı Risale-i Nur eserinden, tefsirinden anladıklarımla beraber anlatmaya çalışıyorum. Yani kardeşlerim bu işi daha sağlam öğrenmek istiyorum diyorsa, gerçekten ateizmdir, deizmdir bu konularda ben de cevaplar vermek istiyorum diyorlarsa Risale-i Nur tefsirini kendileri de okumaya başlayabilir ve bu tip yeni çıkan fikirlere karşı kendilerini güçlendirebilirler. Bu kitapları nasıl okuyacağım, nasıl alışkanlık kazanacağım diye soran kardeşlerim varsa da bununla alakalı bir cep telefonu uygulaması yaptık. Kardeşlerim bunu indirebilirler. Bununla beraber de okumaya başlayabilirler, kendilerini geliştirebilirler.
Yeni yeni konularla karşına tekrardan çıkacağız. Çok daha farklı ve zor sorular hazırlayacağız. Bugünlük bu kadar.
İslam'ın her türlü çıkacak felsefeye karşı sağlam cevapları vardır. Biz de inşallah hangi felsefe, hangi yeni fikir çıkarsa çıksın buradayız diyoruz. Her türlü soruya cevap veririz diyoruz. Kendimize değil, Kur'an-ı Kerim'e güveniyoruz.